Jimin Noel'den nefret ettiğini mi söyledi? İnternetin sahte söylentilerle dolu olmasına rağmen birçok gerçek oldukça doğrudur. Ancak bu özel durumda her şey çok açık değildir. Bu nedenle bir kez ve herkes için sıralamak için sahip olduğum bilgilere dayanarak birkaç düşünceyi belirtmeye çalışacağım. Pop idolü olmak birçok genç için bir rüya gibi görünüyor ama ilk bakışta göründüğü kadar kolay değil. Yeni başlayanlar için pop idolleri genellikle uzun saatler süren provalar ve tanıtım faaliyetlerini içeren zorlu programlara katlanmak zorundadır. Ayrıca mükemmel görünümlerini korumak için sıkı diyetler ve yoğun baskı ile uğraşmak zorundalar. Ve hepsinden önemlisi, medyanın ve halkın sürekli incelemesiyle uğraşmak zorundalar. Pek çok pop putlarının kariyerlerinden bir hiatus alması şaşırtıcı değil, hem beden hem de zihne zarar veren zorlu bir yaşam tarzı. Ayrıca, pop idolleri genellikle sahte haberlerin ve söylentilerin hedefidir. K-pop'taki yoğun ilgisi nedeniyle, ünlü dedikodu için kazançlı bir pazar var. Sonuç olarak, çevrimiçi dolaşan pop idolleri hakkındaki hikayelerin çoğu yanlış veya abartılıdır. Bu sahte bilgi ve sahte haberlerle sürekli bombalanan putlar için özellikle zor olabilir. Bununla birlikte tüm zorluklara rağmen birçok idol ısrar etmeye ve hayranları için ellerinden geleni yapmaya devam ediyor. Bu onların özveri ve kararlılıklarının bir kanıtıdır ve onları bu kadar özel kılan şeylerden biridir. Ve bu durumda çeşitli şüpheli kaynaklarda bulunan haberler, herhangi bir gerçek tarafından desteklenmeyen ve gerçeklikle ilgisi yok olan mutlak bir kurgudur. Ve gelecekte ona dikkat etmek mantıklı değil. Tabii ki makul argümanların ortaya çıkmasına kadar. Burada birçokları etkileyebilecek önemli ve şaşırtıcı bilgiler anlattım. Güncel kalmak için buraya tıklayın.